Evet, belki de bilmiyorsunuz ama ben satrançı seviyorum ve satrançta yani evde artık biliyorsunuz, evde telefonlarımızla her işimizi yapabiliyoruz. Bu da satrançı da beraberinde getiriyor, yani eğlenceli aktiviteleri de. Zaten biliyorsunuz ben bunları niye konuşuyorsam işte satranç oynamak için chess nokta com sitesi falan filan. Ve burada e, çeşitli e, hamleler yaptığınızda size başarımlar gelebiliyor. Mesela örnek vermek gerekirse e, katil vezir. Katil vezir başarımı vezirle bir kişiyi mat ettiğinizde ulaşılan bir başarımdır. Ben de e, zor olarak tasvir edilen bir başarım aldım. Katil şah. Bu nasıl alınıyor? Şahla mat edilmiyor ki dediğinizi duymaz gibiyim. Neden duyayım? Ben size kamera falan takmadım. Nereden çıkıyor o şeyler? Eee şey yani yani tabii ki de şahla mat etmiyorsunuz. Haklısınız. Hak, belki de haksızsınız. Nereden bileyim? Neyse. Şahla e, hareket ettiğinizde rakibinizin mat olması. Bunu zaten ma- oynadığım maçta göreceksiniz. Evet, burada spoiler verdim. Çünkü ben bu başarımı aldım. E, bunu yaptığım analizde şimdi karşınızda bulunduracağım. Küçük bir açıklama yaptım. Küçük bir açıklama dedim. Sizden like ve abone istediğim bir açıklamaydı. Ve o maçın analizine geçelim. Evet, az önce bahsettiğim analize geçelim. Burada e, siyahlardaki benim, beyazlardaki karşıdaki rakip. E, rakip E dört ile başlıyor gayet, ben de işte normal açılış E beş. Rakip e, şey D D dördü de beraberinde sürünce e, ben de burada yavaş yavaş yapalım. Adam burada atı sürüyor. Pardon, biraz ileri gitmişim. Atı sürüyor. Ben atla koruyorum. Adam da atı alıyor. Artık diyorum son çare. Aldım aldım. Ve burada e, şey piyon sürüyorum. Amacım veziri tehdit etmek. Burada oynayacağım, hemen değişiyorum. Geri alıyorum. Burada kötü diyor bilgisayar. Yani ben burada adamı şey yapacağını sanıyorum. E, drone. Yani adam bunu burada sürer. O yüzden amacım bu diye düşünüyorum. E, sürmedi de yani. Onun için yaptım. Aslında kötüymüş. Adam filmi buraya koydu. Ben de buraya oynadım. Neden? Çünkü filmin e, şu çaprazında etkili olmasını istiyorum. Adam rok atıyor. İşte dedim çapraza attım. E, rahatsız edici bir yere gitti ama olsun. Burada çatal vardı. Ben çatalı engellemek istedim. Fil de oynayabilirdim. Olsun. E, rok attım. Burada şah çekti. Sıkıntı değil. E, şimdi at burada hala devam ediyor ve şahım onu tehdit edebilecek yerde. Bunu doğru bir zamana saklıyorum ve ben burada buradaki piyonu almak istiyorum. E, E, E dörtteki piyonu almak istiyorum ve atımı oynuyorum. Ardından adam bir şey yaptığında ben de D beşi sürüyorum. Almıyor ve kalesiyle savunmaya devam ediyor. Ben de diğer kalemi Niye savunuyorum? Neden böyle yaptın diyeceksiniz. Savunmuyor zaten. Eğer ben e, diyelim ki bunu yapmayalım diyelim. Piyon sürdüm diyelim. Adam bunu yaptığında e, fili kaçmak zorunda kalacağım ve bu da kötü bir yer oluyor yani illaki. Hani çünkü film te- tehlike altında kalıyor. O yüzden burada e, kale sürüyorum. Burada atımı kovuyor. Ben de buraya gidiyorum. Burada hata yapmışım. Neden acaba? Rakibe olanak verdiği sonucunda taş kazanmak için. Evet, burada ee, hata yapmışım. Olsun. Abicim. Bakın benim buradaki planım şu arkadaşlar. Hani tipik bir şah çekerek hani oradaki kaleyi alma. Hani burada piyonumu sürüyorum. Ve burada zaten söyleyince abi böyle yapıyorum. Nedense bilgisayar çok da hoşuna gitmiyor. Bir fırsatı gözden kaçırdığınız daha fazla kaleyi kontrol edebilecek şekilde durdurmak için diyor. Ben ama abi burada yapıyor, burada yapıyor, burada yapıyor. Alıyorum. Evet, burada atı da alma arasında düşündüm. Hani alsam mı almasam mı? Al, alayım dedim. Sıkıntı da çok olmadı. Atı buraya oynadım ve burada çatalı attım. Rahat bir şekilde rakip görmedi. Bu hamle size onun kalesine kazanma fırsatı falan filan. Burada abi hemen oynuyorum abi kaleyi. Oynuyorum. Sürüyorum. Piyon zaten atı tehdit etmek içindi. Bariz adam niye önceden kaçmadı bilmiyorum. Evet. Sonra rakip, yani yine bilgisayar beni beğenmiyor. Evet, aslında yani çok da güzel değil çünkü adam şah çekiyor, geri geliyorum. Buradan alıyor, aslında haklıymış. Ee, burada kalemi bakın arkadaşlar, e, burada bir hata yapıyorum. Tam şurada bekleyin. Burada e, rakip çatal atabiliyordu mesela. Hani böyle yapıp çatal atabiliyordu ve çok kötü duruma düşüyordum. Ben bunu hatta fark ettiğimde eyvah dedim. Hani eyvah dedim. Ama rakip bunu almayı tercih etti. Kötü bir hamleydi. Ee, sonra işte atı veriyor. Ben de vezir çıkıyorum. Adam artık bundan sonra zaten saçmalıyor. Ben de saçmalayacağım. Birazdan göreceksiniz. Şah çekiyorum burada. Ee, piyonları piyonu kazanmak istiyorum. Hani çünkü e, ben bilerek yani katil şah başarımını kazanmak istiyorum. O yüzden yani böyle saçmalıklar yapıyorum. Yoksa ben de biliyorum mat olduğunu. Bilgisayar efendi. <laughs> Mesela burada mat var biliyorum. Neyse. Ee, onun şahı güzelliğini falan. Ben burada tabii rakibin şahından uzaklaştırmak istiyorum. Git diyorum, git diyorum. Bir türlü gitmiyor. <laughs> Evet abi. Burada bir sürü kaçırıyorum tabii. Bundan dolayı bana çok kızıyor bilgisayar efendi. Burada e, iyi hamle buluyorum sonunda. Biliyorum, evet. <laughs> Buluyorum sonunda. Evet, burada zoraki şahmata gerçekten yaklaşmaktayım. Hatta evet, burada e, saçma hamlelere devam ediyorum.
Burada mesela bu, bu, bu. Yani ne yapmaya çalışıyorum? Kalem, yani Şah'ımı niye oynuyorum mesela, ben de bilmiyorum. Hani tamam. Hani burada kalenin hattını açıyorsun. Tamam da bu ne? <laughs> Yani bu ne? Neyse. Oynuyorum abi, oynuyorum. Burada kaleyi buraya çekiyorum. Arkasına saklıyorum. Bunu öğren, bunu göreceksiniz. Buraya yapıyorum. Şahmata saldırıyorum. Burada arkadaşlar diyorum eyvah diyorum. Eyvah, böyle gözlerim yerinden çıkacak. Hani vezirimi öyle bir yere koydum ki hani Allah'ım diyorum. Yani görmeseydim de kurtulsaydım diyorum ama rakip hızlıca oynuyor çünkü üç dakikalık oyun bu. Hani ne yapıyorsun diyorum, Allah'ım diyorum. Hemen abi burada oynuyorum. Burada oynuyorum artık, bundan sonrası abi yani merdiven mat bildiğiniz. Geliyor, geliyor, geliyor. Ve burada buraya oynadığında gerçekten mutlu oluyorum. Çünkü ben bunun için yani e, çok uğraşmadım. bir, iki, üç, dört çok da uğraşmadım. <laughs> Neyse hani ilk maçım yani bir kapatıp açmıştım. Hani e, uzun bir süre hani tekrar tekrar denemedim. Ve burada zaten yani görüyorsunuz açıkça hamleyi. Ee, tabii ne de olabilir. Bu da olabilir ama <laughs> yani bunu yapmak var ya, elim kaysaydı çok kötü olurdu. Burada arkadaşlar yani katil bir şah oluyorum. Özür diliyorum. <laughs> Cinayeti kabul ediyorum. Yani ve böyle katil şah başarımını çok kötü de olsa kazanmış oluyorum. Gerçekten mutlu oldum. Hani ee, bunu yani adam da acaba fark etmiş midir yani merak ediyorum. Çünkü bir insan neden böyle bir şey yapsın? Evet, e, incelememiz bu kadardı. Gözlerinizi kanattıysam ara e, aramızda iyi satranç oynayan özür diliyorum. Özür diliyorum. E, maçımız bu kadardı. Yani katil şah başarımını da aldım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.